Galatasaray'dan bir haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği yıldız transferden sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bana destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Okan Buruk yönetiminde Süper Lig'de son iki sezonda şampiyonluk ipini göğüsleyen Galatasaray 2024-25'e de iddialı bir kadroyla girmek adına kolları sıvadı. Okan Buruk'un talebi doğrultusunda transfer çalışmalarını hız veren Galatasaray'ın ilk hedefi ise sağ bek bölgesi. Bu bağlamda listenin ilk sırasındaki isim Aaron Wan-Bissaka. Avrupa basınından derlenilen habere göre Galatasaray Aaron Wan-Bissaka transfer için girişimlerini sürdürüyor. Haber detayında Manchester United'ın Wan-Bissaka için 20-25 milyon avro civarında bir bonservis talep ettiği yer aldı. Galatasaray'ın ise daha düşük bir ücretle 26 yaşındaki İngiliz sağ beki kadrosuna katmak istediği vurgulandı. Wan-Bissaka için Galatasaray ve Manchester United arasındaki temasların önümüzdeki günlerde sıklaşacağı kaydedildi. Manchester United Wan-Bissaka'yı 2019-2020 sezonu başında Crystal Palace'tan 55 milyon avro bedelle kadrosuna katmıştı. Kırmızı Şeytanlar ile sözleşmesinin son yılına giren 26 yaşındaki sağ bek bu sezon toplam 30 maçta forma giyip 2409 dakika sahada kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz Wan-Bissaka'nın kariyerine şöyle ayrıntılı bir şekilde bakalım. Ondan sonra da videomuzu bitireceğiz. Wan-Bissaka arkadaşlar zaten tanıyorsunuz United'dan. Bu sezon bildiğiniz üzere gruplarda rakibimizdi Manchester United ve Wan-Bissaka da arkadaşlar ilk maç değil de ikinci maçta Rams Park'taki maçta arkadaşlar gayet iyi performans göstermişti. Bu sezon arkadaşlar biraz sakatlık yaşadı. Zaten bizim ilk maçta da Wan-Bissaka forma giyememişti. İkinci maçta arkadaşlar gerçekten o tarafı çok iyi kullandı. Tabii ki o zamanlar arkadaşlar sol bekte Angelino vardı. O da arkadaşlar yediğimiz 3. golde zaten hatalı. Orada da Bissaka arkadaşlar Scott McTominay'ı çok iyi gördü ve direkt skor 3-1'e gelmişti. Gerçekten arkadaşlar ileri gittiği zaman çok iyi bindiren bir bek Bissaka. Defans yönünde hiç fena değil. Tam aradığımız bir sağ bek oyuncusu. Zaten halen daha da performansını üst düzey yaparak Premier Lig'de arkadaşlar oynamayı hak ediyor bence. Eğer arkadaşlar Galatasaray transfer olursa Wan-Bissaka gerçekten çok büyük bir transfer olmuş olacak. Belki de bu senenin ilk 5 transferini arkadaşlar garanti olarak şekilde Wan-Bissaka'yı yazabiliriz. Baktığım zaman arkadaşlar şu anki değeri 20 milyon euro. En yüksek değer ise 12 Eylül 2019 tarihinde gördüğü 40 milyon avroluk değer. Kariyerine baktığımız zaman arkadaşlar zaten kariyeri Premier Lig'de başlıyor. 26 Kasım 1997 tarihinde İngiltere Londra kentinde dünyaya gelen Wan-Bissaka profesyonel futbol kariyerine İngiliz ekibi Crystal Palace'ta başlıyor. Yaş arkadaşlar altyapı kategorilerine göre biraz daha fazla olduğu için direkt olarak Palace'ın U19 takımıyla kariyerine başlıyor. 1 Temmuz 2016 tarihine gelindiği zaman Crystal Palace'ın U21 takımına yükseltiliyor. Ondan 2 sene sonra yine arkadaşlar 1 Ocak 2018 tarihinde gelindiği zaman ise Crystal Palace'ın A takımına yükseltiliyor ve profesyonel sözleşmeye burada imza atıyor.
Crystal Palace'da sadece bir sene gösterdiği performansla İngiliz devi olan Manchester United'ın dikkatini çekiyor ve 1 Temmuz 2019 tarihine geldiği zaman United 55 milyon avroya Wan-Bissaka'nın bonservisini Crystal Palace'tan alıyor. Crystal Palace da bu transferden tam tamına 55 milyon avro kar ediyor ve hiçbir şekilde arkadaşlar giderleri de olmuyor. Zaten altyapılarından çıktığı için Wan-Bissaka hiçbir şekilde arkadaşlar önceki geldiği takıma veya da sonraki paydan arkadaşlar satış olarak da bir fiyatta tabi tutulmuyor Crystal Palace cephesi. Sözleşmesi ise 30 Haziran 2025 tarihinde bitecek. Oyuncunun şu anda bir yıl kontratı kaldı. Son olarak da arkadaşlar 4 Ocak 2004 tarihinde, yani bu yılın başında sözleşmesini uzattı Wan-Bissaka 1,5 yıllığına. Şu anda da yarım yılı bittiği için arkadaşlar Haziran'da olduğumuz için bir yıl kalmış oluyor ve bu bir yılda da gerçekten arkadaşlar United bizden yüksek bir rakam talep ediyor. Az önce söylediğim gibi 20 veya 25 milyon avro civarında bir para bekliyorlar bizden. Biz de arkadaşlar şu anda bu kadar parayı veremeyeceğimiz için biraz daha maliyeti düşürüp şu anda pazarlık aşamasındayız. Şu anda tabii ki karşı tarafa giden herhangi bir resmi teklif yok. Pazarlık yapılmadan zaten arkadaşlar masaya da oturulmaz. Galatasaray'ın teklifi ise 10 ile 14 milyon euro civarında bir şey. Bu rakam arkadaşlar 15 milyon euroyu da bulabilir. Tabii ki şu an bu sene Erden Timur arkadaşlar görev bıraktığı için sportif direktörlük biraz daha Erden Timur'a göre kötü olduğu için arkadaşlar böyle tarz oyunculara gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. Cenk Ergün arkadaşlar kötü bir sportif direktör değil ama 5'e alacağı oyuncu 15 alıyor arkadaşlar. Gerçekten de kulüp zarar etmiş oluyor. Yani arkadaşlar 5'lik oyuncu 15 vermek gerçekten kulübün zararındadır. Hiçbir şekilde sportif direktör zararında olmuyor. Erden Timur ise bunu düşünerek gerçekten transferi çok iyi yaptı ve bu sezon içerisinde artık kulübün içinden arkadaşlar Metin Öztürk mi diyelim, Dursun Özbek mi diyelim, kim bu işi planladıysa arkadaşlar Erden Timur'a istifa ettirdiler. Zaten Erden Timur'la araları biraz soğuktu Dursun Özbek'in. Dursun Özbek'in amacı da arkadaşlar Metin Öztürk'le birlikte seçimi kazanıp Erden Timur'u göndermekti. Aynı şekilde arkadaşlar bunu başardı ve şu anda zaten 3 yılını garanti almış oldu. Bu sezon arkadaşlar ilk 6 ay döneminde bile Galatasaray kötü giderse eğer erken seçim kararı büyük ihtimalle alınacaktır. Dursun Özbek kendine fazla güvenmesin diyelim. Wan-Bissaka'nın performansına bakalım. Baktığımız zaman Premier Lig'de 22 maçta 2 gol atmış ve 1782 dakika sahada kalmış. Şampiyonlar Ligi'nde ise arkadaşlar 3 maçta forma giymiş ve biraz yapmış. O da zaten bize karşı arkadaşlar Ali Sami Yen'de 213 dakika sahada kalmış. Fakat ise 4 maçta oynamış ve 371 dakika sahada kalmış. EFL Cup'ta ise bir maçta forma giymiş ve 45 dakika yani yarım devre sahada kalmış. Toplamda 30 maçta 3 asisti bulunan Wan-Bissaka bu sezonu Manchester United'la birlikte 2411 dakikayla tamamlamış oldu. Wan-Bissaka zaten Demokratik Kongo Cumhuriyeti asıllı bir oyuncu. Baktığımız zaman milli takım performansına ise arkadaşlar Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin 17 takımına 7 Ekim 2015 tarihinde katılıyor ve ilk maçına çıkıyor. Orada zaten bir maçta forma giyiyor ve ardından İngiltere'den gelen teklifle birlikte İngiltere'nin U20 takımına kadar yükseliyor. 22 Mart 2018 tarihinde İngiltere'nin U20 takımıyla ise ilk maçına çıkıyor ve iki maçta forma giyiyor.
İngiltere'nin U21 takımıyla ise ilk maçına 6 Eylül 2018 tarihinde çıkıyor ve 3 maçta forma giyiyor. Şu anki bu zamana kadar giydiği bütün milli takım performanslarında arkadaşlar herhangi bir golü bulunmuyor. Zaten gol atan bir oyuncu değil arkadaşlar. Daha çok Bissaka asiste yönelik bir oyuncu. Sol ayağını çok iyi kullanamadığı için sol bekte de yan mevki olarak da arkadaşlar sol bekte de forma giyemiyor. Zaten tek mevkisi sağ bek, ne kanat bek arkadaşlar veya da kanatta olsun stoperde olsun arkadaşlar bir türlü forma giyemiyor. Sadece sağ bekte forma giyebiliyor. Zaten Manchester United'dan bu sezon çoğu futbolcu ayrılmış olacak. Bunlardan iki tanesi, birinci Casemiro, ikinci de Wan-Bissaka şu anda arkadaşlar Galatasaray'ımızın gündeminde. İlk önce zaten gündemde Wan-Bissaka ile Casemiro vardı. Bir de bunların üstüne arkadaşlar Scott McTominay geldi. O da şu an bizim gündemimizde ama o transfer arkadaşlar biraz daha zor. Çünkü oyuncu çok yaşlı bir oyuncu değil. O yüzden arkadaşlar daha üst seviyelerde forma giymek istiyor. Oyuncu arkadaşlar sadece Şampiyonlar Ligi'nden düşünmeyin. Oyuncular gideceği ligi de umursuyor. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar en fazla 6 maçta 8 maçta forma giyiyorlar. Geri kalan sezonda komple şekilde ülkenin kupası veya da lig kupası arkadaşlar. Onun için oynuyorlar. Bu yüzden de çoğu yıldız futbolcu takımlara transfer olurken oranın ligini araştırıp öyle transfer oluyor. Wan-Bissaka eğer arkadaşlar İngiltere milli takımını istiyorsa bize gelerek belki daha iyi çıkış yaparak İngiltere milli takımına seçilebilir. Şu anda kariyeri boyunca da zaten İngiltere milli takımıyla da maç oynamamış. Ben özellikle arkadaşlar Ziyech'in arkasına Wan-Bissaka'yı çok isterim. Gerçekten zaten Wan-Bissaka bindiren bir bek. Ziyech'le birlikte sağ tarafı otoban yaparlar. Tabii ki bu transfer işleri arkadaşlar kolay olmuyor. Hemen böyle bir anda gerçekleşmesini bekleyemeyiz. Zaman olacak. Normal küçük transferler hemen olabilir ama şu anda böyle büyük oyuncular için fazla paralar konuşulduğu için biraz da beklememiz gerekiyor. Şampiyonadan sonra kesinlikle transfer yapılacaktır. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Aaron Wan-Bissaka hakkında ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.